Merhabalar, hoş geldiniz kızımın mutfağına. Ben buradayım. Torunlarıma güzel bir poğaça tarifi bırakmak istiyorum. Hemen işe koyulayım. Sizlere tarifimi anlatayım. Öncelikle bir bardak sütümüzü, bir su bardağı sütü, bir su bardağı suyumuzu, bir paket mayamızı bulacağım. Neredeydi? Mayamızı da bulduk. Bir pakette mayamızı içerisine koyalım.
Makas çekmecede.
Bıçak bulacağım.
Makas alabilirsin çekmecede.
Burada mı?
Küçük çekmece.
Tamam. Biraz mutfakta acemi olduğumuz için bazı şeylerin yerini göremiyoruz. Bir paket mayamı içerisine koydum, boşalttım. Bu şekilde. Yumurtamızın iki adet yumurtanın beyazını içerisine, sarısını da üzerine sürtmek için, sürmemiz için kenarda bekletiyoruz. Yumurta sarısını da koyduk. Beyazını, beyazını iki yemek kaşığı şekerimizi koyduk. Şimdi tuzunu birazdan koyacağız. Önce bunu bir karıştıralım. Etkileşimini tamamlatalım. Hamur mayasının erimesini birazcık karıştırarak yardım edelim. Hemen arkasından unumuzu, ben beş bardak unumu eledim. Buraya kabımın içerisine koydum. Biraz daha karıştırayım. Daha tuzumuzu koymadık. Onu söylüyorum. Şuradan sıvı yağımızdan çok koymayacağız. üç yemek kaşığı da sıvı yağımızı koyduk. Ve unumuzu alıyoruz elimize. Güzelce eleyelim. Ben beş bardak unu bu şekilde kabımın içerisine koydum. Ve şimdi kontrollü bir şekilde hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Karıştırdıktan sonra unumu, tuzumuzu koyacağız. Daha iyice katılaşmadan, çünkü birazını koyduk. Ve şimdi sıra tuzumuza geldi. El kar-, böyle göz kararı, ben bildiğim için bir tatlı kaşığından birazcık fazla un koyabilirsiniz. Dediğim gibi beş bardak un kontrollü bir şekilde koyuyoruz ve daha sonra elimizi içerisine koyup güzelce karıştırıp yoğuracağız. Önce karıştırayım.
Bu şekilde hamurumuzu güzelce tezgahımızın üzerine alıp özleştirerek yoğurmak daha güzel. Görüyorsunuz. Bu yumuşaklıkta yaptık ve kabımızın içerisine alıp üzerini kapatalım. Mayalanmasıyla bekleyelim. Şu anda hamurumuz mayalandı. Harika bir şekilde. Böyle avucumuzun içerisine alacak şekilde bezelerimizi büyüttüğümüz zaman poğaçalarımız çok büyük olur. Küçük yaparsak normal olur. Artık o ölçüyü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde koyup hepsini bezeleyip bir kenarda mayalandıracağız. Bezelerimizi aynen bu şekilde bir servis tabağı boyutunda ama uzunlamasına yaparak hemen üzerine bir kaşık buradaki katı yağımızdan ya da tereyağı diyeyim gezdirdikten sonra hemen uzunlamasına içinin harcını koyuyorum. Bunu patatesli de yapabilirsiniz. Farklı şeylerle de yapabilirsiniz ama biz peynirli yapıyoruz. Peynirliyi daha çok seviyor çocuklar. Bu şekilde bükerek görüyorsunuz. Şuraya kenara alıyorum ki biraz kendini bıraksın, daha çok güzel olsun diye. Aynı bir tane daha yapayım. Şu şekilde. Ve hemen içerisine şöyle bir kaşık tereyağımızı gezdirelim. Elimizden de yaptıktan sonra yine peynir harcımızı bu şekilde içine koyuyoruz. Bunlar sabah sahurda gerçekten çok güzel oluyor. Hemen yapmanızı isterim. Çıkartıp sıcak sıcak ısıtarak yerseniz daha güzel oluyor. Şimdi bunu böyle yapmıştım. İlk başta açtığımı size gösterme amaçlı hemen bunu yapayım. Bu şekilde açıyorum. Şöyle kıvırıyoruz. Bu şekilde buradan çıkarttım. Bunu da aynen buradan çıkarttıktan sonra şu düğümü atıyorum ve bu şekilde tepsimin içerisine dizeceğim. Bir tane daha yapıyorum. Yine tam göresiniz. Yine böyle uzatıyorum. Beklediği zaman daha çok yayışır. Ben hemen hızlı yapmaya çalıştım. Sizin zamanınızda çok almak istemediğim için bu şekilde yapıp burada halkamızı geçiriyoruz. Bu kadar. Yumurta sarılarını da güzelce sürdükten sonra birazcık isteğe bağlıdır tabii ki. Çörek otu isterseniz susam, ne isterseniz onu atabilirsiniz ama ben çöreği daha çok sevdiğim için böyle çörek atıp birazcık tepsi mayasında bekletip fırına atıyorum. Böyle.
Gördüğünüz gibi artık fırından aldık. Nar gibi kızardılar. Sahurda afiyetle tüketeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Benimle kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.